Bu Suriyelilerin aleyhine konuşmayı Allah rızası için herkes kessin. Çok ayıp, çok çirkin, çok yakışıksız. Allah onları da bu hale getirebilirdi. Bak Allah o hale de getirebilir. Allah zulümle değil merhametle yaklaşmamızı istiyor insanlara. Tayyip Hocam da doğru yolda, hiç çekinmesin. Allah razı olsun, ben dedim ki hepsine nüfus cüzdanı verelim dedim. Tayyip Hocam birkaç gün sonra hemen nüfus cüzdanı <laughs> verelim dedi. Acayip yaygara yaptılar. Ya ne güzel, üç milyon nur gibi insan. Hepsi kardeşimiz, vatandaşımız. Türkiye seksen iki seksen üç milyon oluyor. Ne güzel. Bayağı da çalışkan, temiz, efendi insanlar. Suç oranı en düşük olan insanlar. Hiç çekinmesine gerek yok Tayyip Hocam'ın. Sayın Kılıçdaroğlu herhalde baskı yapıyorlar. İngilizlerin devleti gıcık oldu onları öldüremediği için, şehit edemediği için, Türkiye'ye geldikleri için. Onlar istiyor ki katliam olsun. Geri gönderilsinler, orada ezilsinler, imha olsunlar. Müsaade etmeyeceğiz. Sayın Kılıçdaroğlu en çok sahip çıkan olsun ya, uslubunu değiştirsin. Yazık günah, artık onlar bizim kardeşimiz, konu bitti. Hepsine de nüfus cüzdanı verilsin, ayrım yapılmadan. Ama içlerinde terörist falan olabilir. P K K'lı çıkar, IŞİD'li çıkar, pişitli bilmem ne hepsinden çıkabilir. Eminsek, netse, delillerle açıksa sınır dışı etsinler. Yahut tutuklasınlar. Yani durumuna göre tutuklama da olabilir. Tabii tutuklama daha iyi olur. Yani suç işlediyse, anormal bir insansa, teröristse bekletmeye gerek yok. Ama kendi halinde mazlum bir insandan uğraşmanın bir alemi yok. Onlar kendileri de istemediler bu hallere gelmeyi. İngilizlerin devletinin bir oyunu. Adamların psikopatlığı tuttu. Türkiye'yi de işin içine sokmaya çalıştılar, beceremediler. Kendilerince. Yani zalimlik onların mesleği zaten, İngilizlerin devletinin.